They're ready.
Oyun boyun mu lan yoksa?
Get ready for the ultimate cash crunch. The first team to hit that magic number will claim victory.
Ah, what a winter spectacle.
Bak hele bak ibneye bak.
Our contestants are ready to turn this snowy setting into a memorable showdown.
The arena looks like it's fresh off the showroom floor.
Take Vault one!
All ready for our contestants to take it out for a test drive. The Big Splash are accessing Vault one.
Kovalayın ulan kovalayın.
Here.
Burada iki kişi var.
Zap attack!
Nereye gideceksin? Aya mı gideceksin?
Hı hı.
Benim oğlum sakattır.
Yürü yürü, normal dik dümdüz yürü ya. Geliyorum ben seninle, dümdüz yürü. Lan gelsene buraya, çatışma işte. Salak mısın amına koyayım?
Stun gun fun! Down here, go!
The Overdogs are all fired up. They've started our first cash out.
Bizim adam mal gibi oynuyor ya. Gidiyor da savaşıyor ya.
Ya en aşağı düştüm.
Koyamadın değil mi? Ko- Koydun mu?
Koydum da çalıyor.
Impressive steal by the Big Splash.
Koydun, tamam. Dur bir geleyim.
That was unexpected.
The mine!
Merhabalar.
Deploying a surprise.
Kapının girişinde mayın var.
And now Lone Wolf is trying to keep the Overdogs safe from a full team wipe.
Oo, iki üç kişi burada. Mine yok değil mi bizde kanka?
Yok.
Bizim adam mal gibi gidiyor, adamlara oynuyor ya. Gelsene şuraya amına koyayım. Gerizekalı. Nasıl konuşacağız?
A long-awaited return to the arena for the Overdogs.
Allah'ım, akıllı bir insan gelmiyor bize ya. Oynayacağım da tek tek başıma oyn oynayamıyorum ki.
Hello from the North Pole!
Biri geldi yanıma.
Ya şu mine'ler ölmekten bıktım artık ya. Vallahi. Her tarafa mine atıyor.
Abi soru kim attı ya?
It's the Boundless out in front. Great move there by the Boundless, stealing that cash out.
Lan doğmuşum ben ne diyorum, ne oluyor?
Senin ta ananı avradını.
Ya taret vuruyormuş. Ben de kim vuruyor diyorum.
Ne yapıyor bu salak ya?
Bu a- oyuna girip adam vurmaya gelmiş.
The Big Splash are back and ready to avenge that team wipe.
Hı, çaldılar.
What a way to open the match. The Boundless land the first cash out.
Gerizekalı. Mine'lara ölmekten gerçekten sıkıldım artık.
iki yüz metre ne? Bu kadar büyük harita mı var?
The Big Splash are washing over Vault two.
Ben parayı alan peşindeyim.
Immobilizing them.
The last member of the Big Splash
Öldü. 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 Ben de öleceğim.
Morluyor mor.
needs to be calculating before jumping into any danger.
C'ye gidiyorum kanka. Biraz uzak ama yapacak bir şey yok. C'ye gelsenize.
Geliyor.
The Overdogs are barking up the right tree. They've started a cash out.
Ay geldi bir takım.
Hasbinallah.
Öldük mü lan hepimiz?
Ben de ölmek üzereyim de pusuyorum bakalım.
Ölme ölme. Ölme.
Hadi lan az kaldı. Okey okey bizde. Bizde. Güzel.
<laughs>
Good job bro.
Cash out complete, and the Overdogs reap the rewards.
Keklik gibi vurdular beni.
Zap attack!
Evet, onu bir de kullanmayı bilirsen var ya efsane bir şey. Jump ettim daha iyi.
Ya arkadaş vurdu şok aletini, öldürdü beni. <laughs> Nasıl saklandı adam?
The second half of this match is underway. I bet there's a highlight reel play on the horizon, June.
As we witness the enthusiasm and skill of the contestants, it's hard not to consider the possible influence our sponsors may
Ulan ya. Bir can.
Nereye kaçtı bu şerefsiz?
have.
Nereye gidiyor la bu para?
Onu da vur. Diğerini de vur. Benim önümün yanında. Birimizi kaldır da bari.
O para niye ortakta dolaşıyor ya?
Moving to cash out B.
The big splasher back, team respawn.
B'ye gelsin aslan parçası.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Üstümüze o kadar bomba geldi.
Ben alıp kaçıyorum ya. B'ye gidiyorum ama kanka gelsenize B'ye koyalım şunu.
The Overdogs have seen better days.
Aa, sıkıştırdılar beni arkalı önlü.
Their last standing member needs to proceed carefully now.
No, God! No, God, please, no!
Ananı.
A team wipe mishap for
Ana. Ananı.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Gördün mü nasıl öldüm?
Yok.
Şuraya baksana, B'nin önüne koydum.
Go after cash box three.
<laughs> Adamlara gelin koyun dedim.
the Overdogs are back on the scene.
Ne yaptı? Nasıl öldü?
Kanka mine döşemiş orospu çocuğu oraya. Sen geleceğimi nereden biliyorsun oraya? Mine koyuyorsun.
<laughs> Çakallar çok ya.
Kimse yoktu ya. Bir de kimse yok yani. Adam sadece mine atmış gitmiş.
The Boundless have commenced a cash out.
Çalıyorum, çalıyorum, çalıyorum. Koru beni.
Öldüm ben ya.
The Overdogs have
Çaldım.
Görünmez ol, görünmez ol.
established a lead.
Saklan çabuk.
A top dog steal from the Overdogs.
Bekle orada, bekle orada bekle.
Bekliyorum, bekliyorum.
They just upped the ante.
Aa, düşürdüler. Düştü, para düştü.
Çalmaya çalışan olursa müdahale edersin. Lan yukarıda yukarıda üstünde.
Biliyorum, biliyorum.
Niye fight, niye fight diyorsun ki?
Frag out!
Benim doğduğum yerde niye yangın var ya?
Daha çalamadılar ama. Şimdi çalıyorlar mı? Yok, yine çalamıyorlar. Arkam var, arkam var kanka. Solun.
Only one member of the Boundless is still standing.
Ha, o sensin.
They'll need to proceed with caution.
Daha bizde, daha bizde. Koruyun orayı sadece. Taret, güzel taret. O tareti öldürmen lazım kanka. Aynen. Geliyorum ben size.
Looks like a team wipeout for the big splash.
Safe to say someone hit them with a cannonball, Scotty.
Neye öldüm la ben?
Oğlum ben ölüyorum la ben.
Mayına mı öldüm?
Çalıyorlar mı? Yok, çalamıyorlar.
Hemen hemen şeye koy. Hayır ya.
Abi.
Neyse taretim de var önünde de.
Bitti bitti, oyun bitti ya. Bitti.
All out of
Let's go
Ez game
time.
baby.
yazamıyoruz mu ya?
Unbelievable determination from the competitors.
Ezvin mi? <laughs>
<laughs>
Güzeldi, güzel.
With fame and fortune on the line today, our contestants sure gave us a great show.
Elinize sağlık.
We'll see you next time on the finals.
Güzel.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Çok çok teşekkürler izlediğiniz için.